Tarihi dokusuyla bilinen Perekler Konağı, Kardeşler Restoran ailesi tarafından restore edilerek Mir Konak Restoran adıyla hizmete açıldı. Aksaray halkına sunulan bu tarihi mekan hem lezzet kültürü hem de turizmi bir araya getiren yeni bir cazibe merkezi olarak dikkat çekiyor. Düzenlenen açılış törenine Aksaray Valisi Mehmet Ali Kumbuzoğlu, Belediye Başkanı Evren Dinçer, sivil toplum kuruluşu temsilcileri, kurum müdürleri ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Bugün burada tarihi bir konakta hem konaklama hem de lezzet dolu bir yolculuğa çıkmak için toplanmış bulunuyoruz. Bu güzel mekan geçmişin izlerini taşırken restoranımızda sizlere Türk ve dünya mutfağının eşsiz lezzetlerini ve otelimizde konforlu bir konaklama sunmayı amaçlıyoruz. Şehrimizin köklü ailelerinden Pereklere ait olan bu yapı 1894 yılında yapılmış olup Aksaray'ın en eski taş konaklarından biridir. 1976 yıllarında kısa bir süre ortaokul olarak hizmet vermiş olan bu konak uzun yıllar kullanılmamıştır. Kısa sürede Aksaray'ın en önemli markalarından biri haline gelen Mir Konak sizlerin desteğiyle her daim varlığını sürdürecektir. Son olarak bu güzel günde yanımızda olan tüm misafirlerimize teşekkürlerimi sunarım. Sizlerin varlığı bize güç veriyor. Zamanda geriye, hizmette ileriye götüren Mir Konak'a ve açılışımıza hoş geldiniz. İyi ki varsınız. Teşekkür ediyorum.
Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Hakikaten güzel günlerden bir tanesini yaşıyoruz. Duygulanmamak elde değil. Uzun zamandır hep bu yoldan geçerken bu konağı Aksaray'ımızda bilmeyenler yoktur. Tamamen çürümeye mal edilmiş bir yerdi. Bir dokunuşa ihtiyacı vardı ki Aksaray'ımızda bu anlamda geçmiş dönemlerdeki sağ olsun belediye başkanlarımız da bu konulara çok ciddi anlamda değer kattılar. Birçok böyle bu tür konak olsun tarihi yerlerimiz hep yer üstüne, değer üstüne çıkarıldı. İnşallah hayırlı uğurlu olur. Aksaray'ımıza hakikaten baktığımızda çok güzel bir eser olmuş ve ciddi anlamda da birçok restoranlar bağlamında baktığımızda Aksaray'ımız hakikaten kalite anlamında Cumali kardeşim çok ciddi anlamda değer kattı. Bundan sonraki süreçte de tekrar şehrimize, ailesine başarılar diliyorum. Aksaray'ımıza hayırlı uğurlu olsun diliyor, saygılar sunuyorum.
Evet, çok güzel konağımızı hepimiz biliyoruz. Önünden geçerken herkes vicdanen bir azap içerisindeydi. Burayı kim alır, kim işletir, ayağa kaldırır. Bu bina neden böyle? Anıları, hatıraları olanlar burada şöyle güzel günlerimiz geçti derlerdi. Sağ olsun bir yiğit lazımdı burayı ayağa kaldıracak. O da Cuma kardeşimiz oldu.
Tabii Cuma kardeşimizle biz belediye başkanı olduktan sonraki süreçte tanıştık. Öncesinde bilmiyorduk ama o kardeşler pide salonunda açarken aynı riski, aynı inisiyatifi o zamanlarda kullanmış, o zamanlarda yapmış. Geldiğimiz süreçte şu an misafirlerimiz il dışından geldiğinde götürdüğümüz en güzel mekanlardan bir tanesi. Aynı duygu ve düşünceleri de bu mekan içinde taşıyoruz. Aynı hissiyattayız. İnşallah bu mekanı da hep birlikte Aksaraylı hemşerilerimizle beraber Aksaraylı vatandaşlarımızın hizmetinde olacak şekilde göstereceğiz, tanıtacağız. Tabii buraya getirdiğimiz misafirlere aynı zamanda yemeklerimizi, kültürümüzü tanıtmanın ötesinde Aksaray'ımızın önemli bir tarihi varlığını da binasını da göstermiş, tanıtmış olacağız. İki yönüyle Aksaray'ımıza hizmet edecek. Aksaray'ımızın hem kültürünü tanıtacak hem güzel yemeklerini misafirlerimize sunmuş olacak. Tebrik ediyorum, saygı, hürmetle selamlıyorum. Allah bol kazançlar versin. Allah'a emanet olun.
Bugün gerçekten önemli bir açılışa katılmış bulunuyoruz. Ben öncelikle Cumali Bey başta olmak üzere kardeşlerine, kıymetli oğlu Miraç'a sizlerin huzurunda teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten önemli bir yatırım yaptılar. Türkiye olarak çok büyük bir ekonomik krizden geçiyoruz ve krize neredeyse baş kaldırıp böylesine büyük bir yatırıma, Aksaray'ın aynı zamanda tanıtımına da katkı sağlamak adına böylesine güzel bir yatırıma vesile oldukları için sizlerin huzurunda kendilerine teşekkür ediyorum. Böylesi bir dönemde risk alıp vergi ödemeye talip olmak, istihdama talip olmak, personel çalıştırmaya talip olmak gerçekten her baba yiğidin harcı değildir. Bu bağlamda da biz Aksaraylılar olarak da, Aksaray'ı yönetenler olarak da kendilerine şükranlarımızı belirtmek istiyoruz. Ben sözlerimi fazla uzatmayacağım. Cenab-ı Allah hayırlı, bereketli işler nasip eylesin diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Bir şehrin kalkınmasında böyle emeği geçen, katkısı olan çok değerli Cumali kardeşime ve kardeşlerine, oğlu Miraç'a yürekten teşekkürlerimi burada ifade etmek istiyorum. Buna benzer konakların, yapıtların derhal bakım onarımdan geçip turizme kazandırmasını şehrin valisi olarak çok çok önemsiyorum. Bu şehrin kalkınması için, daha ileriye gidebilmesi için kesinlikle konaklarımızı, konaklama yerlerimizi artırmamız gerekiyor. O bakımdan bir konağın sayıları artsın. Temelimiz odur. Burada bir bütün olarak ben bütün kamu kurumlarımızda valilik olarak, Bu üretkenliğini tebrik ediyorum ve arkasındayız. Buna benzer bütün girişimcilerimizin arkasındayız. Evet, hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Siz de çok değerli Aksaraylı hemşehrilerimiz, buraya da iştirak ettiklerinizi sizlere de çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Nimetlere şükreden, seni zikreden kullarından olmayı nasip eyle. Hatalarımız, kusurlarımız çeşit çeşit. Onların hepsine tevbe ediyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun vatana, millete, devlete, Aksaray'ımıza hayırlı olması temennisi. Bismillah, Allahu Ekber.
Hayırlı uğurlu olsun.
Eski salon.
Çekiyoruz efendim.